Son 5-6 aydır kanserin biyokimyasına biraz fazla ilgi gösteriyorum işin doğrusu. Şimdi 1923 yılında 1923'te 1931'e kadar bir bilim adamı var. 46 kez Nobel'e aday gösterilmiş. En sonunda 1931 yılında da Nobel almış. Bu adam Warburg. Otto Heinrich Warburg. Alman biyokimyacı. 1931 yılında. Çok önemli bir şey bulmuş bu değerli meslektaşım. Demiş ki kanser hücreleri mitokondriyi kullanmaz. Mitokondri her hücrede bulunan bir enerji şeyi ve şöyle bir özelliği var.
Evet.
Onu da anlatayım isterseniz enerji konusunda. Şimdi normalde vücut iki kısımdan enerji alır. Önce bu glikoliz diyoruz biz buna. İki enerji buradan alır. Daha sonra mitokondri içine girer. Burada bir takım reaksiyonlara girer. 32 enerji de buradan alır. Yani toplam 34 enerji alır.
Nükleer santral gibi çalışıyor.
Evet, aynen öyle. Ve ideali nedir tabii? 32 ile 2 ikisini beraber almaktır. Vücudun iyisi.
Evet.
Ama insan kalp krizi geçirince bunu kullanamaz. Sadece bununla yetinmek zorunda kalır. Otto Warburg demiş ki, Warburg etkisi deniyor buna. Kanser hücreleri mitokondriyi kullanamazlar demiş. Sadece bunu kullanırlar. Neden? Şimdi hep ne diyoruz? Kanser şekeri sever, değil mi?
Evet.
Buradan da enerji alacak. Hayır. Kanser çabuk yakacağı şekeri seviyor. Yani burada girse bunun süresi, bunun enerji üretme süresi, bunun enerji üretme süresinin 50 katı. 50 katı. Ben bununla uğraşmam diyor. Benim burada hemen diyor iki tane garanti var nasıl olsa diyor. Pat, hemen enerjiyi burada çeviriyor kanser hücresi. İşte Otto Warburg demiş ki bunu çeviriyor ama demiş, hücrenin içi normalde, normal hücrede asidik, dışı baziktir demiş. Fakat kanser hücresinde laktik asit devamlı ürettiği için dışını asidik hale getiriyor demiş. Dışını asidik hale getirince ne oluyor biliyor musunuz? Kanser hücresinin başka hücrelere metastazı kolaylaşıyor. Başka ne oluyor? Kanser hücresinin ilaçlara, verilen ilaçlara karşı büyük bir direnci artıyor.
Evet.
Otto Warburg bu Warburg etkisini bulmuş. Çok önemli bir şey. Yani bugün hala bu etki çürütülemedi. Hala daha kullanılıyor. İşte kanser hücresinin normal hücreden en önemli farkı dışının asidik olması. Bu asidite sayesinde her tarafa yayılıyor. Her tarafa gidiyor. Öyleyse bunu araştırmacılar belki ileride bunu tekrar gerisin geriye çevireceklerdir. Buradan da yeri gelmişken söyleyeyim. Bunun için de büyük çalışmalar var. Alkalileştirme.
Vücudu alkalileştirme. Bunun için de etten uzak durmak, <clears throat> sebze ve meyveyi bol tüketmek gerekiyor. Peki vücudumuzun alkalileştiğini nasıl anlayacağız? Onu da idrar pH'ından anlayacağız. İdrar pH'ımız eğer alkali hale gelmişse biz vücudumuzu alkalileştirmişiz demektir. Yani yine idrar testi yaptırarak biyokimya uzmanına idrarın pH'sını ölçtüreceğiz. Alkali ise vücudumuz alkali hale gelmiştir diyeceğiz.
Meyvedeki şekeri ne yapacağız abi?
Tabii şöyle <laughs> şeker hastaları elbette ki ve kanser hastaları elbette ki bunu biraz daha sınırlı yiyecek. Onlar ne yapacaklar? Sebze kısmına ağırlık verecekler. Meyve kısmına değil. Tabii ki sebze daha ağırlıklı bu durumda. Ama özellikle etten ve proteinden uzak durmak asidite yönünden çok önemli bir bariyer. Asiditeyi ortadan kaldırdık mı kanserin zaten yapışmasını, yayılmasını engellemiş oluyoruz.